Sayım yaptım, erken yattım. İtikatlı bir evlattım. Feyiz aldım, huzur tattım. Gördüm ki hac meşakkatmiş. Bu sabah yaptım sayimi. Yad ettim emmi dayımı. Selamla andım sılayı. Gördüm ki hac meşakkatmiş. Tek tek saydım her şatımı. Yalan dünyanın tahtını. Mevlam şen eyle bahtımı. Gerçekten hac meşakkatmiş. 4 umre, 21 tavaf. Allah'ımdan diledim af. Üstümde kalmasın günah. Gerçekten hac meşakkatmiş. Doyulmaz bir sevda Kabe. Dilde dua, başta takke. Çok ayrı bir sevda Mekke. Gerçekten hac meşakkatmiş. Hacılar yürür, yol vermez. Onca tehlikeyi görmez. Araplar kıymetten bilmez. Gördüm ki hac meşakkatmiş. Acar, yaş yerinde durmaz. Didemde yaşlar kurumaz. Allah diyen dil yorulmaz. Gördüm ki, gördüm ki hac meşakkatmiş. Gördüm ki hac meşakkatmiş. Şiir Ahmet ACAR. Yorum Semra GÜVENÇ.